Fabrika kendi içinden adam alacakmış. O yüzden ben de sana söyleyeyim dedim.
Sence benimkisi heves mi?
Olmadı be Ramazan Kuş.
Şarkıları dinlenme rekorları kıran, müzik dünyasının yükselen yıldızları Burak Bulut'la Kurtuluş Kuş'un hayat hikayesini anlatan Sevmedim Deme filmi 14 Ekim'de gösterime girdi. Yapımcılığını Samsun Demir, Muhammed Aykut ve Ömer Bulut'un üstlendiği filmin yönetmen koltuğunda Burak Kuka oturdu. Ünlü popçu İrem Derici de Alev Alev adlı şarkıda düet yaptığı ikiliye destek verdi.
İlk filmimiz. Çok heyecanlıyım. Hayatlarımızı filme aldık ve çektik. Birazdan izleyeceğiz. Çok güzel oldu. Teşekkürler.
İrem Derici her zamanki gibi esprili kişiliğini konuşturdu.
Ben Burak'ın halasını oynuyorum.
Nasıl bir roldü peki efendim? Zorlandınız mı oynarken? Neler hissettiniz?
Oynamıyorum ayol.
Biliyorum da yani olsun.
Çok zorlandım. Zaten çok zor bir çocuktu. Biz böyle ailecek büyütürken mahvolduk.
Çocukluğu nasıldı peki?
Şu çok yetenekli, zeki ama çalışmıyordu. Hadi geç abim sen geç.
Burak Bulut, İrem Derici'nin esprisini devam ettirdi.
Öncelikle halamı oynadığı için çok teşekkür ederim İrem Hanım'a. Halam benim, canım halam.
Ben bunu ciddiye alacaklar.
Evet.
Ben oynadım galiba.
Tamam o zaman devam ettirelim.
Tamam, evet.
Çok güzeldi. Halam, gariban anam, cefakar anam. Değil halam, cefakar halam. İrem Hanım filmimizde oynamıyor. Sevmedim deme Kurtuluş'la benim ilk kesiştiğimiz nokta. Yani ilk kıvılcımın başladığı yer, filmin ismi de oradan geliyor. Sevmedim deme kendimizi oynadığımız, belki de daha sonra kendimizi oynayamayacağımız tek film olabilir. Çünkü hayatımız hayatımızı anlatan bir hikaye.
Gala sonrası soluğu Etiler'de bir restoranda alan İrem Derici, geçen günlerde havalimanında asistanının kredi kartıyla 1800 TL telefon kılıfı aldığını öğrenince isyan etmişti.
Olay şöyle gelişti. Bana diyorlar ki madem o kadar pahalı almasaydın. Telefon yamuk yumuktu. Düşürüyorum sürekli. <laughs> Düşürmeyeyim tekrar. Telefon diye bir kılıf alayım dedim. Kartımı takdim ettim beyefendiye. Dedim ki abla şu kılıfı ben beğendim. Bunu aslında ben dedim şimdi beklemeyeyim burada gideyim. Ben gittim oturdum. Ne olabilir ki bir kılıf hani? Olsun 300 lira.
Rakamı söylemeden alışveriş yaptı.
Onun bana söylemesi lazımdı. Hani arayıp ablacığım bu 1800 TL'ymiş demesi lazımdı. Vermiş o parayı. Sağ olsun, inisiyatifle istiyorum ben onu. Hani arayıp da bana abla bunun parası bu demedi. Geldi ondan sonra bizim Doğukan menajerim böyle yapıyor. Kılıfı kaç para verdiğini biliyor musun dedi. Ne vermişim dedim, 1800 lira dedi. Kız o ara, o paraya ev aldığımız zamanlar vardı.
Twitter sayfasına at gibi aşığım yazan ünlü popçunun kime aşık olduğu merak konusu olmuştu.
Çok aşığım.
Çaktırmıyorum.
Hiç çaktırmıyorum.
Yani saklıyorsunuz.
O kadar saklıyorum ki. Belki de öyle bir şey yok. Attım. Bilemezsiniz.
İrem Derici boşa bir şey yapmaz. Boşa bir laf söylemez.
Yaparım. Kız benim hayatım bomboş.
Boşluk. <laughs> Nasıl delirtiyorum şu an. Olabilir de olmayabilir de bilmiyorum. Kaç yıllık duayen magazincilersiniz. Araştırın, bulun.
İrem Derici'nin kendisini aldattığı için ayrıldığı Cem Belevi, gündeme geldiği haberlerden dolayı İzmir konserinde kendisini izleyen ailesinden özür dilemiş ve "Kendim ettim kendim buldum" şarkısını seslendirmişti.
Ben de kendim ettim, kendim buldum dedim. Önce kendimden ne ettiysem, sonra ailemden, sonra sevdiklerimden eğer üzdüysem dedim, özür dilerim. 8 yıldır bu işi yapıyorum ve hep şarkılarımla, dizilerimle, projelerimle hep konuşuldum. Yakın zamanda böyle başka başka hikayeler de oldu. Bu yani benim tarzım değil, benim ailemin pek tarzı değil. Onlardan pek alışkın olmadığı şeylerden dolayı öyle bir küçük bir
Cem Belevi biraz daha dikkatli mi olacak? Dikkat mi edecek?
kendi gibi olacak yani.
İrem Derici'ye Cem Belevi'nin bu davranışı hatırlatıldı.
Cem Bey'in de açıklamaları vardı.
Bir de öbür taraf var biliyorsunuz, ahiret var. Günahlarımız çok olmasın ki cennette mutluluğu yaşayalım. Beni zorlama bebişim.
Kendim ettim, kendim buldum şarkısını ailesinden özür dileyerek bu şarkıyı onlara özür mahiyetinde söyledi.
Beni zorlama bebişim. Çekirdek aile, anne baba ve çocuk varsa onlardan oluşur. Geniş aile, akrabaları da içe. Beni zorlama. Bu güzelliği zorlama bebişim.
Ünlü şarkıcı babası Hulusi Derici'nin 3 kez evlendiğine vurgu yaptı ve kendisinin de en az 3 kez evlenmesi gerektiğini söyledi.
İrem Hanım, şimdiki ilişkileri, evlilikleri nasıl buluyorsunuz?
Çok güzel buluyorum. Darma duman. Bütün mahalle bir arada. <laughs> Bana ne ilişkilerinden milletin ayol. Ben kendime bakarım.
Kısa sürede biten evliliklere yorumunuz nedir?
Benim evliliğim bile zar zor bir sene sürdü. Ben milletin evliliğini mi eleştireceğim? Yine olsa yine evlenirim ama. Babam 3 kere evlendi. Benim de en az 3-4 olması lazım. Şanımızı sürdürmem lazım.
Rahatsız olma başkasıyla evlenmene bak.